Hadi gel.
Hoş geldiniz Adnan Bey. Hoş geldiniz.
Sağ olun. Çok büyükmüş.
Gerek yok. Zeynep'ciğim gerek yok.
Ee, ben şey, yerler kirlenmesin diye.
Ben de ayakkabısız seviyorum ama kirlensin, boş ver. Gel.
Baba.
Aman hadi bu yana dön. Hadi bu yana dön.
Ya baba öpme istemiyorum. Hani kızlar ağlayınca babalar hemen koşup gelirdi. Neredesin?
E, geldim işte, bak buradayım. <laughs>
Bir dahakine daha hızlı gel.
Tamam aşkım benim, tamam.
Kim bu abla?
Çok seveceğim bir abla. Adı Zeynep.
Niye sen onu çok mu seviyorsun?
Merhaba Ali'cim.
O benim babam bir kere.
Aliyacığım bak çok ayıp oluyor ama.
Hoş geldin oğlum.
Nasılsın anne?
Küçük hanım kim?
Zeynep anne.
Öpeyim.
Berhudar ol kızım.
Sen babamı nereden tanıyorsun?
Ee, ben...
Aliyacığım, Zeynep bizim misafirimiz. Hadi tanışın bakayım.
Adnan, yoksa o mu?
Neden getireceğini söylemedin, hazırlık yapardık.
Planlı bir şey değildi anne.
Nasıl yani? Saklayacağız mı şimdi?
Evet, biraz öyle olacak maalesef.
Hadi sana evi gezdireyim.
Olur.
Allah'ım sen hayırlara vesile ol.
Adnan her şeyi anladı. Bırakmayacak peşini. Hay Allah'ım sen hayırlara vesile et ne olur. Ay olanlar yetmezmiş gibi Zeynep de Adnan'la benim aramda bir şey olduğunu sanıyor.
Keşke olsa.
Rezan.
Ne Rezan? E, Zeynep'in babası sonuçta.
Ablamın birlikte olduğu adam için keşke diyorsun, farkında mısın? Olacak iş mi? Ben de kime ne laf anlatıyorsam.
Adnan kim kız? Şu kapıya gelen yakışıklı mı? Ha? İnce işler çaysız olmaz kızlar, buyurun.
Yenge sinirlendiriyorsun gerçekten.
Bak Damla, eşeğe gelmiş kısmete naz olmaz sana diyeyim. Kaçırma kız bu adamı.
Yenge çıkar mısın dışarıya?
Aydan abla, ayıp oluyor ama.
Bunun çocuğu vardı, almıyorlar. Sen niye evlenemedin kız?
Ya sen ne kadar terbiyesiz bir insan oldun ya.
Çok iyi tanıdığım bir kurşuncu var, götüreyim mi Selma abla?
Yenge! Tövbe estağfurullah. Ay kusura bakma Rezan, ne olur.
Estağfurullah. Seviyoruz Aydan ablayı yani.
Biz değildik elbet, gün oldu dünyaya küstük. Ağlama anne, benim için ağlama. Ben de herkes kadar aldım.